Cenab-ı Rabbul Alemin öyle diyor. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kim güzel amel işler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o getirdiği dini kendisine güzel bir şekilde hayatına uygularsa, erkek olsun kadın olsun fark etmez, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Ona çok güzel bir hayat yaşatırız. Huzurlu, mutlu bir hayat yaşatırız. Bununla da yetinmeyiz. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O yaptıklarının daha güzelini, daha iyisini, aklına getiremeyeceği güzellikleri öbür alemde onun karşısına çıkarırız. Cenab-ı Rabbül Alemin hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi işte böyle güzel mamur edecektir. Hangi şartla? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o bize bıraktığı o mirası hayatımıza uygulayabildiğimiz müddetçe.